gözetmeye ve onu yerine getirmeye bir işaret vardır diyor burada. Ve halaka minha zevceha derken. Evet. Çünkü kadınlar eşlerden yaratılmıştır. Kocalardan yaratılmıştır. Onlarla, yani kadınlarla erkekler arasında çok yakın bir bağ, çok sağlam bir bağ, böyle birbirine bir ilinti ve alaka vardır diyor. Şimdi burada değerli kardeşlerim bir konuya girmek istiyoruz. Burada zikretmemiş ama bizim her an muhatap olduğumuz, özellikle sosyal medyada etrafta insanlardan duyduğumuz bir konu. İsimlerini zikretmeyeceğim, bunları biliyorsunuz zaten. Hoca denilen bazı insanlar, akademisyenlerden veya dışarıda fahri hocalık yapanlardan diyorlar ki Havva anamız Adem Aleyhisselam'dan yaratılmadı diyor. O da ayrıca yaratıldı. O da ayrıca topraktan yaratıldı diyor. Şimdi burada öncelikle daha önce de size ara ara zikrettiğim gibi ayet-i kerimenin manasını tahrif ediyorlar. Lafzını oynayamıyorlar, cesaret edemiyorlar buna. Manasını bozuyorlar. Tahrif, bozmak. Bir. İkincisi, bunun altındaki hadisi inkar ediyorlar. Dolayısıyla da inancımızı, değerlerimizi dinamitliyorlar. Şüphe atarak, böyle vesvese atarak bizim geçmişimizi karalamaya çalışıyorlar. Subhanallah. O da hiç önemli değil. İnandığımız ayet ve hadisleri hakkında şüphe atıyorlar. Bu şüphecilere kulak verirsek işin içinden çıkamayız. Ondan sonra onlar gibi düşünmeye, onlar gibi amelsiz, ilimsiz, hiçbir işe yaramayan dışarıdaki serseri gibi olan insanlardan olmaya başlarız. Öyle oluyor maalesef. Bu düşüncenin peşine gidenler ameli bırakıyorlar. Göremezsiniz onlarda amel. Ne zikir vardır, ne namaz vardır doğru düzgün, ne oruç vardır. Hepsini böyle sorgulamışlardır. Olsa da olur, olmasa da olur. Kıvamına, durumuna getirmişlerdir. Subhanallah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Şimdi burayı böyle bir girişten sonra şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle ayet-i kerimeye baktığımız zaman Allahu Teala diyor ki Ya eyyühen nâs takû rabbekumullezî halakakum min nefsin vahidetin. Tek bir nefisten yarattı. Bununla kastedilen Adem Aleyhisselam.
Adem'in topraktan yaratıldığını Allah Azze ve Celle birçok yerde söylüyor. İnne mesele İsa indallahi kemesele Adem halakahu min turab thumme kâle lehu kun feyekun. İsa'nın meseli Adem'in meseli benzeri gibidir. Allah Adem'i topraktan yarattı, sonra ona ol dedi, ol verdi. Tek bir nefisten Adem Aleyhisselam. Ve halaka minha, ondan da, min harfi ceri burada, mini baziyet, bir parça ifade eder Arapçada. Bu adamlar, az önce bahsettiğim hoca denilen insanlar bunu çok iyi biliyorlar. Kendi çocuklarını bildikleri gibi biliyor bunlar. Buradaki minin ne manaya geldiğini. Buradaki min Arapçada baziyet anlamına gelir. Ondan, yani o nefisten, o candan onu yarattı. Dolayısıyla Adem Aleyhisselam'dan yaratılmıştır. Adem Aleyhisselam tek bir nefisten, bu zamirin ha bir min harfi ceri baziyet ifade eder. Ha zamiri nefse gider. Nefis kelimesi Arapçada müennes yani dişidir. Bunu kendi oğullarını tanıdıkları gibi, çocuklarını tanıdıkları gibi iyi bilirler. Arapçayı biliyorlarsa şayet. Min harfi ceri, ha zamiri. Hepsinin döndüğü yer orası. Tamam. Şimdi bu ifadeyi şöyle Türkçe bir örnek vermek istiyorum. Bu ifademi, Türkçe örneğimi Türkçe hocamıza, edebiyat hocamıza sordum. Doğru dedi. O yüzden şimdi rahatlıkla verebilirim bu örneği. Fatma Hanım süt aldı, sütten yoğurt yaptı. Biz yoğurt çaldı deriz. Sütten yoğurt yaptı. Yoğurttan da ayran yaptı diyoruz değil mi? Şimdi bu cümlede, bu ibarede Fatma Hanım süt alıyor, sütten yoğurt yapıyor. Yoğurttan da ayran yaptı diyoruz. Bak, yoğurttan da ayran yaptı. Bu ifadede ayran neyden yapılmış olur? Ayran neyden yapıldı?
Yoğurttan.
Yoğurttan. Ayran sütten olmaz mı bari? Ayran neyden yapıldı? Ana maddesi süt. Ama asıl ayranın yapıldığı şey ne? Ondan da bak, ondan da diyorum ki ondan da yo, e, ayran yaptı. Ayran işte karıştırdı, ayran meydana getirdi. Bu ifade aynen, bakın buradaki cümledeki ibare ile ayet-i kerimedeki ondan da eşini yarattı aynı, değişen bir şey yok. Yani bunu aklı olan bir insan Türkçe ibareden, mealden bile anlar. Ama sa- sahih, doğru, salih bir aklı olan insan.
Dikkat edin. Subhanallah, bunlara prim vermeyin. Bu ayet-i kerimenin yani tahlilidir. İkincisi hadiste. Hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, az önce dedim ya, bunlar bunlar bu tip insanlar önce ayet-i kerimenin mealini tahrif ediyorlar. Hayır, ondan yaratılmadı diyorlar. Havva ayrıca yaratıldı diyorlar. Ama Allah diyor ki sadece bu ayette değil, birçok ayette ya subhanallah. Bu gibi ifade o kadar çok ki Kur'an-ı Kerim'de. Ondan da eşini yarattı ifadesi. Minha, halaka minha. Unutmayın bunu. Evet. Hadis ne diyor bize? Hadis diyor ki Müslim'de gelen hadiste sahih bir hadis. Müslim hadisi, ümmetin kabul ettiği hadis. Hadisçilerin, fıkıhçıların, imamlarımızın kabul ettiği bir hadis. Kadın E kemiğinden, kaburga kemiğinden yaratılmıştır diyor. E kemiğinin üst tarafı bir hadiste öyle geliyor. Yani şu boyuna yakın yerde. Eğer sen onu doğrultmaya, düzeltmeye kalkarsan, çalışırsan pat kırarsın diyor. Kırarsın onu. Eğer sen onun eğriliğiyle faydalanacaksan faydalanırsın diyor. Şimdi kadının E kemiği, bütün kadınlar E kemiğinden mi yaratıldı? Hayır. İlk kadının yaratılışı ve ondan sonra gelen E kemiği, yani ondan sonra gelenin artık üremeyle meydana geldiğini söylüyor. İlk yaratılış Havva anamız Adem Aleyhisselam'dan, tek bir nefisten yaratıldı. Adem Aleyhisselam'ın o kaburga kemiğinden, sol kaburga kemiğinden üst taraftan yaratılmıştır. Hadis bize bunu anlatıyor. Bir gün tefsirlerde ve bazı sahabenin rivayetlerinde, tefsirlerinde gördüğü üzere Adem Aleyhisselam şöyle uyuyor. Uyuduğunda Allah Azze ve Celle onu, onun o kaburga kemiğinden Havva anamızı yaratıyor. Uyandığı zaman bakıyor, yanında birisi var. Eşi Havva anamız. Ve onunla arasında bir ülfet meydanı, bir sıcaklık meydana geliyor. Rabbül Alemin böyle diliyor subhanallah. Bunu kabul etmeyince değerli kardeşlerim, buradan nereye gidiyor bu insanlar? Bu sapkın insanlar. Buradan, yani bunu kabul etmedi ya. Adem Aleyhisselam tek değildi diyorlar. Onun da babası vardı. Onların da birçok işte Adem'den meydana geldi. Çocukların arasındaki evliliği inkar ediyorlar. Oradan tek bir Adem yoktu, bir sürü Ademler vardı demeye başlıyorlar. Tam bir bocalıyorlar. Tam bir batılın, habit, pis olan şeylerin içerisinde geliyor. Bunun tek bir sebebi var. Aynen Yahudilerin yaptığı gibi Yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi. Yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi. Kelimeleri yerinden oynattıkları için, tahrif ettikleri için, yerli yerine koymadıkları için bununla da liderlik, başkanlık, ben konuşulayım, benim adım duyulsun gibi amaçları olabilir. Ona Allah en, en doğrusunu biliyor o hususta. O konuyu, niyetlerini Allah en iyisini biliyor ama zahiren böyle gözüküyor. Subhanallah. Bu adamlar aynı zamanda diyorlar ki Adem'in çocukları arasında ensest ilişkiyi biz reddediyoruz diyorlar. Böyle bir şey olamaz. Onun için Adem'in atasına gidiyorlar. Haşa ve kella. Adem'den başka Ademler olduğunu, beşerler olduğunu iddia ediyorlar. Bunu sırf ehli kitaba Hristiyanlar eleştirdiği için onlara onlara şirin gözükmek için de yapıyorlar. Avrupalılar öyle eleştiriyormuş bizi yani. Değerli kardeşlerim, Adem ile Havva anamızın çocukları bir batından çıkanlar, doğanlarla ikinci batından, sonraki batından çıkanlar evlenmiştir. Bu vardır. Bu ispatlı bir şeydir. Tarih kitapları bunu yazar ve yaratılış, yaratılış buna gider, buna işaret eder. Anlatabildim mi? Bunu inkar etmek caiz değildir. İnsanlığın yaratılışı buna gider. Neden? Çünkü ayet dedi ki ve bethe minhuma ricalen ketira. Dikkat edin bak. Ve bethe minhuma. Bethe yaymak demek, çoğaltmak. Minhuma o ikisinden. Kimden? Adem ile Havva'dan ricalen ketira. Birçok erkekler ve dişiler yaratır. Ayet net kelime kelime, adım adım, harf harf anlatıyor yaratılışı ya subhanallah. Bunu akılları almak istemiyor, kabul edemiyorlar. O zaman biz şu anda bizim şeriatımızda heykeller yasak değil mi? Yani e, putlar yapmak, suret yapmak yasak mı? Yasak mı? Yasak. Haram mı? Haram. Haram. Peki Süleyman Aleyhisselam yaptırıyor, onun şeriatında vardı. Ve ya'melûne mâ yeşâ min mehâribe ve temâthîle. Temâthil, heykeller yaptırıyordu o şeytanlara, cinlere. Onun şeriatında serbest. Hakeza iç yağları Yahudilere yasak, haram. Kur'an buna haber veriyor. Bizim şeriatımızda serbest, helal. Çok örnekler var bu konuda. Yakup Aleyhisselam'a kullu ta'amı kâne hillen li beni İsrail diyor. Bütün yiyecekler İsrailoğullarına helal kılınmıştı. Ancak İsrail'in Yakup Aleyhisselam'ın kendisine yasak ettiği şeyler müstesna. Bir hastalanıyor, ondan dolayı yemin ediyor. Ben iyileşirsem develeri işte onları etlerinden sütlerinden istifade etmeyeceğim, yemeyeceğim diye haram ediyor, nezrediyor.
Bütün yiyecekler helaldi. Ama bizde yasakları biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Onun gibi şeriatler farklılık arz ediyor. Teferruat mevzuları farklılık arz ediyor ama tevhid bir. Onun için demek istediğim, gelmek istediğim nokta Adem Aleyhisselam'ın çocukları arasındaki bu ilişki ama aynı batındaki değil, ikinci sonraki batınlardan birbirleriyle evlilikleri ayetin doğruluğuna işaret ediyor. Ayet ona işaret ediyor, delillik ediyor. Dolayısıyla bu yadırganacak, böyle düşünülecek bir mevzu değil. Allah Azze ve Celle Enbiya suresinde la yus'elu amma yef'al ve hum yus'elun. Allah yaptığından sorulmaz, lakin insanlar hesaba çekilir, sorulurlar diyor. Rabbul Alemin böyle dilemiş. Böyle var etmiş. Kimisine bazı şeyleri haram etmiş geçmiş dönemde, kimisine helal etmiş. Musa Aleyhisselam'ın şeriatındakileri İsa Aleyhisselam geldiğinde onları helal kılıyor. Kur'an bunu anlatıyor. Subhanallah. Sonra Kur'an geldiği zaman, Nebimiz Aleyhisselatü Vesselam geldiği zaman o Yahudilere yasak olan şeyleri bize helal kılmış misal. Bu Allah-u Teala'nın dilemesidir. O dilediğini yaratır. Yahluku mâ yeşâ'u ve yahtar. Dilediği şeyi yaratır, dilediğini de seçer. Bize sadece onun seçtiği şey hususunda itaat etmek düşüyor. Oraları kurcalayacak olursan bil ki senin kafan kurcalanır. Subhanallah. Burada bir sıkıntı var demektir. Gidişatın iyi değil demektir. Yani bunun üzerinde özellikle duruyorum ki yani bizim